Selamlar dostlar, herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Yakın zamanda T Y T Türkçe ve T Y T Fen'le ilgili videolar çekmiştim. Şimdi sıra T Y T Matematik'te. Belki de çoğunuzun en çok zorlandığı alan. Hadi başlayalım. Şimdi ben T Y T Türkçe ve T Y T Fen özelinde şunları diyebilmiştim. Hani bu derslere şu zamanlarda çalışırsınız, işte ben de on birden on ikiye geçtiğim yaz çalışmıştım, on ikide sadece tekrar yapmıştım falan diye. T Y T matematik için böyle bir şey söylemek doğru olmaz. Neden olmaz? Çünkü karşımızda kırk soru var, otuz matematik, on geometri ve diğer derslerin aksine ne gelebileceğini de pek bilmiyoruz. T Y T Fen'de, kimyada, biyolojide gelebilecek ünitelere çalıştığınızda genelde o ünitenin sorusunu yapabiliyor oluyorsunuz ama matematikte bir problem sorusu gelir. Bir sürü kitap bitirmiş olsanız bile hayatınız boyunca görmediğiniz bir soruyla karşılaşabilirsiniz sınavda. Öyle olunca da paniğe kapılmamalı. Hani boş bırakırsınız, en son geri döner yaparsınız. Şimdi ben biraz kendimin nasıl çalıştığımdan bahsedeyim. Ben yıl boyu videolar izlemiştim. Genellikle YouTube'dan ve video izledikçe de biraz biraz daima soru bankalarından soru çözümü yapmıştım. Son dönemde siz çok çok denemelere geçebilirsiniz. Ama şimdilerde Eylül-Ekim aylarında hala soru bankalarından devam etmek bence doğru olan. T Y T matematikte ben ne çözmüştüm peki? Benim matematik adına temelim iyiydi. Böyle çok giriş düzeyi bir kaynak çözmedim. İlk olarak Bilgi Sarmal'dan başlamıştım. Orta düzey bir kaynak olarak. Sonrasında Acil Yayınları'nın soru bankasını almıştım. Bir yandan da Acil'in bazı fasikülleri vardı bende. Yıl ilerledikçe yapamadığım sorular olduğunda, mesela atıyorum polinomlardan çarpanlara ayırmadan çok yanlışım çıkıyordu. Acil'in fasikülünü almıştım o konudan, onu çözmüştüm. Ondan sonra da ileri düzey olarak orijinal ve apotemi çözülebilir. Apotemi'nin fasikülleri. Tabii T Y T matematik özelinde apoteminin çok fasikülü yok. O daha çok A Y T'de olan bir şey. Ama T Y T'de de problemler ve fonksiyon fasikülleri çözülebilir. Ben apotemi fonksiyonları mesela on birden on ikiye geçtiğim yaz aylarında çözmüştüm. Ve hem T Y T'me hem A Y T'me güzel bir katkı sağlamıştı. Bunun yanında YouTube kanalı olarak ben nereden çalışmıştım? Ben başlangıçta bir konuyu ilk öğrenirken Mert Hoca'dan izliyordum. Mert Hoca'nın YouTube kanalından. Hem hani böyle sohbet muhabbet tarzında biraz ders anlattığı için hem de genel olarak böyle kolay sorulardan başlayıp orta düzey sorulara doğru geldiği için bir konuyu hiç bilmiyorsam ilk önce oradan bir dinliyordum. Sonrasında ileri düzey bir konu anlatımı olarak da Eyüp Bey'i izliyordum. Eyüp Bey'in konu anlatımları ve soru çözümleri güzeldi. Bunların yanında böyle tek tek soru çözen bir sürü hoca var. Burada da direkt bir hoca ismi vermeyeceğim ama hepsine bakabilirsiniz yani. Her hocadan bir iki şey kaptığınızda matematik netlerinizi hızla yükseltebilirsiniz. Kaynak ve hoca kısmı o şekilde. Şimdi genel bir şekilde T Y T matematiği konuşalım. T Y T matematiği genelde üç temel kısma ayırıyorlar. Problemlerin öncesindeki sayılar, temel kavramlar kısımları, EBOB, EKOK, mutlak değer, üslü sayılar, köklü sayılar. Problemler kısmı, bir de sonrasında A Y T'de karşımıza gelen fonksiyon, binom, olasılık, polinom gibi konular. Ve bence bunların hepsini ayrı ayrı ele almak lazım. Çünkü bu son bahsettiğim kısım daha çok bizim A Y T'de karşımıza çıkıyor. Şimdi bir dersi çalışmaya başlamadan önce, bir konuya çalışmaya başlamadan önce rastgele bir yılın çıkmış sorularına bir göz gezdirin. Orada ne sormuşlar, bizden ne bekleniyor, konudan neyi öğrenmeliyiz onu kapmamız lazım. Çünkü çoğu konuda benzer tarzda sorular gelebiliyor. Hangi soru tiplerini öğrenmemiz gerektiğini bilirsek e, konuyu da daha rahat öğreniriz.
Bir de hangi konudan kaç soru geliyor ona bakmamız iyi olabilir. İnternette var böyle hangi dersten, hangi konudan kaçar soru gelmiş her dersten diye. Matematik için olan kısma biraz bakayım mesela. T Y T A Y T kısmına geçildikten sonra temel kavramlardan ortalama iki soru, sayı basamaklarından bir veya iki soru, bölünebilme kurallarından her sene bir soru, EBOB EKOK'tan neredeyse hiç soru gelmemiş, son yılda bir tane gelmiş. Rasyonel sayılar, basit eşitsizlikler bunlardan gelmiş her yıl üç dört soru. Mutlak değerden genelde her yıl bir soru gelmiş. Üslü ve köklü sayılardan birer soru gelmiş. Bunlar da genelde yeni nesil sorular oluyor zaten. Öyle olunca üslü sayılarda çok da zorlanmıyoruz. Köklü sayılarda hakeza o şekilde. Yani problemlerin öncesindeki kısım böyle. Sonrasında ikinci kısım dediğimiz problemler var. Problemlerden de her yıl ortalama on iki soru falan gelmiş. on bir, on iki, on üç yıl yıl değişmiş. O fonksiyon, polinom, binom olasılık, kümeler vesaire bu son kısımdan da böyle her yıl yedi sekiz soru falan gelmiş ortalama. Sonrasında bir on soru da geometri var. Üçgen ve dörtgenler olmak üzere. Soru dağılımımız bu şekilde. Şimdi bunların hepsini ayrı ayrı ele alacağız dedik. Peki nasıl yapacağız? Burada çoğu kişi problemlere çok odaklanıyor. Abi diğer konuların birer ikişer tane sorusu var. Problemlerden on iki on üç tane soru geliyor diyor. E, fonksiyonları, polinomları falan biraz sallayabiliyor. Ama bu yanlış. Neden yanlış? Bizim A Y T'miz kırk soru matematik ve bu kırk sorunun on on beş sorusunu aslında T Y T konularından soruyorlar. Her sene fonksiyondan, polinomdan A Y T soruları geliyor ve bu polinom soruları da zor sorular olabiliyor. Sınavda zor bir soru olacaksa, seçici bir soru olacaksa onu polinomdan seçmeyi seviyor Ö S Y M. O zaman biz ne yapalım? T Y T'de fonksiyona, polinoma çalışırken bunun bize A Y T netleri kazandırdığının bilincinde olalım. A Y T'de iki tane polinom sorusu, iki tane fonksiyon sorusunu doğru yaparsanız T Y T'deki bütün problem sorularına denk bir puan alabiliyorsunuz neredeyse. Ve bu delice bir şey. Yani insanlar A Y T'nin bu kadar önemli olduğunun farkında değiller. Siz farkında olun, problemler, problemler diye delirmeyin. Matematiğin diğer kısımlarını öğrenmeye bakın. Sonrasında problemlerde de bir problemi yapamıyorsanız kendinizce şunu deneyin. Ben bu soruyu şu an yapamıyorum. Belki sınav anında bir dakikada, iki dakikada yapamadım. Ama kendime bir zaman verdiğimde, beş dakika, on dakika verdiğimde ben bu soruyu çözebiliyor muyum? Bu önemli bir şey. Neden önemli bir şey? Biz diğer alanlardan, geometriden, fenden, T Y T, sosyalden vakit ayırabilirsek böyle beş dakika, on dakika vererek problem sorularını yapabiliyor muyuz? Bunu bilmemiz lazım. Ben mesela bir problem sorusunu yapamadığımda genelde bu şekilde uğraştığımda çıkarabiliyordum bir şekilde. E durum da böyle olunca ben böyle problemlerde aşırı hızlanmaya değil de diğer derslerimi hızlandırmaya çalıştım. T Y T Fen'i beş on dakika arasında, T Y T sosyali yine sekiz on dakikada bitirip belki geometriden özel üçgenlerle alakalı olan soruları çok kısa sürede yapıp sonrasında yapamadığım üç dört tane problem sorusu olduysa bu sorulara beşer altışar dakika vererek sınavımı tamamlıyordum ve bu bana verimli geliyordu. Tabii sizin için farklı olabilir durum. Diğer dersleri çok çok hızlandıramıyor olabilirsiniz. Ha böyle bir durumda da yine bol bol problem çözerek, bir problem fasikülü alıp onu çözerek böyle jenerik her sene gelen problem sorusu tarzlarına hakim olabilirsiniz. Bunları hızlı yapabilirsiniz.
Tabii ki yine şunu diyemiyorum. Hani şu problem kaynağını alın çözün. Sonrasında gelebilecek bütün problem sorularını yapabilirsiniz diyemem. Çünkü yıldan yıla çok değişiyor. Özellikle zor sınavlarda. Soru bankalarında pek de bulunmayan tarzda problemler sorabiliyorlar. Ama bunlar her zaman azınlıkta. on üç tane problem sorusu varsa bunun üç tanesi belki yapılamayacak zorluktadır. on tanesini iyi bir çalışmayla yapabilir halde olursunuz. T Y T'de de üç tane boşunuz veya üç tane yanlışınız var diye kimse size bir şey yapmaz. Yapamıyorsanız da nasipte yoktur yani o sorular. O yüzden problemlerde böyle on iki sorunun dokuz onunu yapabiliyor halde olmak çok iyi bence. Dedim hani problemlerle ilgili bir fasikül alıp çözebilirsiniz. Bu bence T Y T matematiğin tamamı için geçerli. Ben de mesela çapın bazı fasikülleri vardı, sayılar fasikülü vardı. T Y T matematiğin ilk konularını içeren. Dediğim gibi hani acilin polinom çarpanları ayırma fasikülü vardı. Apotemiden fonksiyonları çözdüm. Böyle farklı farklı yayınlardan farklı konuların fasiküllerini çözerseniz sizin için daha faydalı olur. Böyle tek bir yayını alıp sadece onun fasiküllerini çözmektense farklı konularda farklı yayınların fasiküllerini çözmenizi öneririm. Bu da hani bir tane soru bankası alıp aynı yazarın gözünden bütün T Y T matematiği görmek yerine farklı farklı yayınların, farklı farklı yazarların gözünden T Y T matematiği görmenizi sağlar ve netlerinizi yükseltirsiniz. Bu hani fasikül muhabbeti geometri özelinde de geçerli. Bu videoda geometriden bahsetmeyi çok düşünmüyordum. Geometriyi ayrı bir video halinde yapacağım. Problemleri de yine ayrı bir video olarak çekerim. Ama geometride de bir tane üçgen fasikülü alırsınız, bir tane dörtgen fasikülü alırsınız. T Y T geometri dediğimizde o zaten. Aynı zamanda bunları çözdüğünüzde A Y T geometrinizi de yükseltmiş olursunuz. A Y T geometrideki on sorunun beş altı tanesi yine üçgenlerden, dörtgenlerden geliyor. Bunları yapmak gerçekten önemli. T Y T matematikte genel olarak konulardan bahsettim, kaynaklardan bahsettim. Zaman yönetimi konusunda ne yapalım? Biraz da ona geleyim. T Y T matematiğe bence bol bol zaman ayırmalısınız, ayırabilmelisiniz. Kimisi matematikte çok çok hızlanmaya çalışıyor. Dakikada bir sorulara falan inmek istiyor. Tabii ki inebilirseniz ne ala ama ben T Y T matematiği biraz uzun sürede çözüyordum. Ve yüz altmış beş dakikalık sınavın doksan yüz dakikasını belki T Y T matematiğe ayırdığım oluyordu. Geri kalan sürede de öbür dersler ve optik kontrolü falan anca yetişiyordu zaten. Paragraflarda çok oyalanmazsanız, T Y T sosyal, T Y T feni hızlı bitirebilirseniz sizin de bu şekilde T Y T matematiğe çok vaktiniz kalabilir. Bu matematik kısmında da hani benim bu soruyu çözmek için üç dakikam var, hmm, yavaş yavaş yapayım demektense girişteki böyle üslü sayılar, köklü sayılar gibi soruları bir dakikanın altında çözüp ya da geometri sorularını bir dakikanın altında çözmeye çalışıp zor problem sorularına, zor matematik sorularına beş altı dakika ayırabilirsiniz. Benim diyeceklerim az çok bunlar. Yine kısa ve öz bir video olmasını istiyordum. Çok uzun bir videoda olmadı bence. Videonun içinde de dediğim gibi ayrı ayrı problem videosu da gelecek, geometri videosu da gelecek. Bu videoda geometriyi biraz es geçmiş oldum. Sonraki video muhtemelen geometri ile ilgili olur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Günaydınlar, iyi öğlenler ve iyi akşamlar. Esenlikler dilerim.